Hepinize, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar kırk üç K oluyoruz. Samet Bey'si. Bu Samet Zoç değil, yok o değil. Samet Bey'si. Bu da işte arkadaşlar Y T G R altmış dört. Ya herhalde bu çoğunuz tanıyorsunuzdur. Ee, Meeple'la mı oyna? Biraz yani yüksek kupa bir karakterle oynayalım. Oha beni be... Bu adam ben be, beni geçemez diyordum ve geçmiş beni. Bu arada arkadaşlar herhalde yani siz de görmüşsünüzdür. Burada bence şu an bug gibi bir şey var. Oyun başına yüz elli bin falan alıyorsun. Yani bu normal bir sayı ötesini geçmiş bir sayı. Yani bir maç oynayıp yüz elli bin az bir sayı değil. İnanılmaz yüksek bir sayı. Yani bir maç oynayıp yüz elli bin alıyorsunuz. Yani kazanınca tabii. Yani mesela on beş biletin on beşini kazansanız ne kadar yapıyor? Oha. Oha. Bayağı bir yapıyor. iki milyonu geçiyor arkadaş. iki milyon iki yüz elli bin falan. <clears throat> Ama şimdi öyle değil yani. <clears throat> on beş maçın on beşini bile kazansan iki yüz iki milyon falan diyelim. Çünkü tam iki milyon iki yüz elli bin olma, olmak zor yani. Çünkü tam öyle olmanız yani zor bayağı. iki milyon yüz bin falan yani öyle bir civara kadar gelmek mümkün aslında ama e, tam iki milyon iki yüz falan yapmak onlar biraz zor arkadaşlar. Çünkü her oyun yüz elli bin kazanmıyorsunuz yani. Bazı oyun yüz kırk binde oluyor. yüz elli bini de geçebilir. yüz elli binden düşük de gelebilir. Yani her oyun değişiyor işte. Sen öl. Güzel. Ve atamadı be. Meeple'da arkadaşlar zaten yeni açtım. Siz şöyle bir gelin. Ama şimdi ne yapacağım? Ha, attım yeter artık. Olmadı. Pasla. Pasla. Tamam. Bot. Yani bot değil. Yani botsun işte. Yani ne diyeyim ben sana. Kalenin içine girip bir tane gol atamadım Ege. Meg bunu öldüremez yani. O gol atamadı. Yani bu artık botluk resmiyen. Yani böyle de botluk yapmazsın. Tamam yani ben şimdi şurada trick shot denedim. Adam kalenin içine kadar gelip atamadı da. Sen ne yapıyorsun? Şey de almış oynamaya çalışıyor.
Sen bir... Sen ne yapıyorsun? Yok sen ne yapıyorsun yani? Ne yapmayı düşünüyordun? Attın yani artık. Attın. Şu, sonunda yani. Sonunda attı. Ve on iki kupa geliyor ve dokuz yüz yetmiş iki. Bu arada arkadaşlar herhalde geçen shorts'la gördünüz. El Primo ile El Primo ile şu an tabi herhalde yokum şu an ilk binde. Varım. Ama geçen arkadaşlar Türkiye ilk ikizdeydim. Hem de yüz seksen beş kadar geldim. yüz seksen beşe kadar geldim. Artmış. bin yüz yetmiş dokuza kalkmış artık. Bir tane yanına iyi bir yani üç ve üç alacaksın, onunla kasacaksın. Bu arada arkadaşlar dün arkadaşımı biraz boşalttım. Dün arkadaşlar önüme önüme dün Göktaşı üç geldi. Ben de arkadaşlık attım. Arkadaşımı kabul, kabul etti. Yani adam altmış beş bin ama Göktaşı üç yani. Ben onu Göktaşı üç olduğunu görünce dedim bu yüz K üstü olabilir. Yani adam mesela en gece herhalde bir aya falan e, neydi onun ismi? Uzay şöhretine bir ay falan bir aya bir aya ulaşır o. Evet, bir ay olur. Bir aya olmasa bile bir buçuk aya kolay bir şekilde uzay şöhreti bir. Dostum. O taktikler bana yaramıyor işte. Onları bana yapınca olmuyor senin için bir şey. Sen de oraya girdin. Bu arada arkadaşlar mermileri güdümlü gidiyor. Meeple'ın mermileri güdümlü gidiyor. Yani rakibinize vurunca direkt yani oto, oto basınca yani direkt değiyor. Mesela şöyle vurdum. Ne yapıyorum ben? İnternet problemi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani değiyor mermileri. İyi değiyor ama e, on bir seviye halde kasılır. Sadece arkadaşlar e, şu an mesela Türkiye falan bir için kolay. Dün bayağı bir kolay. Yani dün sırf dün. Yani bayağı bir çalışıp kolay bir şekilde Meeple'da Türkiye'de bir olmak mümkündü. Yani zaten bin kupa yapınca Türkiye'de. Eskiden arkadaşlar öyle değildi. bin kupa olunca Türkiye bir olmuyordu. Eskiden Türkiye birincilikte fark açmak için yedi yüz kupada bile yani olabiliyordun. <clears throat> Mesela Lazali yani hatta altı yüz kupalarda bile olabiliyordu. Nani ile altı yüz yetmiş kupada falan. Lan bunlar da bize hangi ara gol attılar? altı yüz yetmiş kupada falandı sanırım. Nani ile Türkiye bir olmuştu. Eskiden işte öyle değildi. Yani mesela yirmi beş tane karakter yapınca olabiliyordun. <clears throat> Yani yemezsin onu diyor düşünüyorum da bot oldun yersin. Bot, botlar yer. Bota kale <sighs> kaç kupa? Bu adam on K kupası varsa, beş K kupan varsa sen yani bilmem oyunu sil. bin sekiz yüz ya adam bin sekiz yüz. İşte adam bin sekiz yüz, rakip kırk dokuz otuz dört. Ben tek başıma oynuyordum zaten. O bana bir yani fark yapmıyordu. Ya bir ve bir ve sekiz atsam daha iyiydi. Çünkü bir fark yani bir yani yardım yapmıyor. Ancak eksi yemem için her şeyi yapıyor yani. <clears throat> Baz alıyorum ben. Şu aksesuarı da şunu da değiştirelim. El Primo'nun arkadaşlar geçen çok iyi kastım. Bu arada bugün de arkadaşlar Duello'da çok az kastım. Duello'da iyi kasılıyordu. Duello modunda arkadaşlar bin kupa üstü bir karakteri kasmak istiyorsanız Duello modu net oynayın. Çünkü Duello modunda çok kolay oluyor kasmak. Bu da on seviye. Ne sinirli satıyorsun. yedi yüz kupa lan bunlar daha. Bu kupalarda ben tim mi olacağım? Aga yedi yüz kupa ya. yedi yüz kupa. Şimdiki sistemde yedi yüz kupada tim olacak sansa sen oyunu sil. Kaybettim ama yani yedi yüz kupalarda sen tim olacaksan sen oyunu sil, oynama. Hani daha yedi yüz kupa diyorsun. altı yüz yedi yüz kupalarda yani da, tabi eskiden tamam olunuyordu ama şimdi yani altı yüz yedi yüz kupada tim olmuyor hiç kim. Ol, ya olmazsın da. Videonun ilk sekiz dakikası arkadaşlar çok kötü oldu herhalde. <sighs> Botları attı bana be. Bazen bu botlar güçleniyor bir an. Bak sen şimdi ne yapıyorsun? Ben şimdi seni böyle öldürürüm şuradan. Bu arada arkadaşlar kanalda abone olun. dört yüz aboneyiz. beş yüz abonede hesap çekilişimiz var. O hesap arkadaşlar daha bin üç yüz ama kasacağım. Yani zaten ben beş yüz abone olana kadar üç yüz dört yüz üç bin dört bin falan yaparım. Ee, şöyle öldürelim bir. Artı mı kaldı cidden? Bitti ki bu oyun. Kolay zaten botlardı diye kolaydı kazanmak. Artı onumuzu aldık. Kupamız ise dokuz yüz yetmiş yedi.
Şimdi nerede? O maçın daha tekrarı çıkmamış. O maçın da arkadaşlar tekrarı çıkmamış hala da. Arkadaşlar kaydı durduruyorum. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar dokuz yüz seksen beş son iki oyunum kaldı yani. Herhalde evet iki oyun kaldı. İki oyun daha kazansam kırk üç bin kupa oluyorum. Antivirüs sekiz bit tamam. Bak dislike atıyorlar be. Tamam ya tamam. Sen istedin. Botlar falan böyle dislike atıyor. Gerçek bot değiller işte ama. Sahte botlar. Aslında onu oynayabilmeyen bot gibi oyuncular yani öyle dislike'lar atıyorlar. Yani çoğunlukla. Çoğunlukla arkadaşlar zaten öyle adamlar dislike atıyor. Yani oynayamıyorlar iyi yani hiç. Kimse ortada kim var? Bakalım bir. Ortada kim var acaba? Oradan bir bazı ben sana saldırmam. <laughs> O beni gördü ama. Ama gelmedi o bana. Onu ito. Şurada Shelly var, o problem. Hem de çok problem bir karakter olan bir Shelly vardı orada. Ve dört kişi kaldı. Oo, oradan geldi bana. Tabii yani saldıramaz ama Shelly'e. Vuracak, vuracak. Shelly bir tane vurur zaten, ulti atacak, ölecek direkt. Yani Shelly'e saldırmadı. Garanti almak için direkt birinci bana saldırdı ki garanti alsın. Ve son maç. Bazı son maçımıza da giriyoruz ve maçı da kazanıp tam tamına kırk üç bin kupa oluyorum. elli bin kupa olmak güzel olurdu ama elli bin hala olamayacağım. Aslında yani kassam ciddiyim yani ciddiyim arkadaşlar. Kassam kolay elli yaparım. Kasmıyorum sadece yani öyle. Ama kas, kassam yani. Kassam arkadaşlar zaten ben elli bin yaparım kolay. Çünkü hatta yani bayağı zorlasam altmış bin bile yapabilirim.
Kas, kas, kasmıyorum işte ya. Kassam kolay ama. A- Aga yok. Kaç eksi yedim ben şu an? beş mi? Ne diyorsun? O zaman kazanma serimin iki olduğu bir karakterle oyuna girmeliyim ve bu hangi karakter acaba? Hatta ne kadar çok kazanma serisi varsa karakterde. Ve şu an bir karakter göremiyorum. Kazanma serim olan Edgar varmış. <laughs> Edgar'la. Edgar'la kırk üç bin kupada biraz garip aslında Edgar'la yani. Edgar gibi bir karakterle kırk üç bin kupa. Botları salsa iyi olur. Yok. Bot yani salmadı. Bot. Botlar gelse iyi olurdu aslında ama bunlar da bot. Yani çok iyi oyuncular değil hiçbiri. Şu yukarıya bir gidelim. üç, üç veya dört yükümüz derken iki yük geldi. İkisini alalım, sonra bir ortaya saldıralım. Yani Buzz Lightyear falan yok. Zaten Buzz Lightyear bence kasmak çok mantıksız. Yani cidden Buzz Lightyear on beş bin kupa yapan birisi yani çok yani yanlış yapıyor. Ne yapacağım Buzz Lightyear on beş yapıp? Yani Buzz Lightyear ben kastım biraz. O da kupa kutusu için yani. Yoksa ben Buzz Lightyear'ı neden kasaydım? Kupa falan gelmiyor zaten. Sırf kupa kutusu için kasmaya hiç değmez. Zaten o Buzz Lightyear'ı ben kupa kutusu için ancak kasıyordum. Yoksa kasmam hiç. Zaten dokuz yüz e, ne kadar? dokuz yüz sekseni falan Buzz Lightyear'dan topladım. Kalan yani yüz yetmiş yüz altmış tanesini falan sırf yanlış yaptım. El Primo ile falan yüz, bayağı topladım. Ölebilirim. El Primo ile yüz elli, yüz elli bir topladım evet. Çünkü bin kupadan başlayınca bin yüz elli bir yaptığım için. Sen ölmelisin dostum. Ve birinci oluyoruz ve kırk üç bin kupa. Ol. İnternet izin vermiyor. Ama olmuyor ve kırk üç bin kupa oluyoruz. Şimdi sonraki hedefim kırk dört K. Zaten sonra kırk beş, kırk altı. elli yapsam inanılmaz iyi. Kaç karakterim yok? beş karakterim yok. Aa bir dakika, bende Sprout da düşük. Bak kaç kupa Sprout? Bakın ben şu an Sprout'la Meeple'ı çok iyi yani kassam falan. Sprout ama adam gerekiyor. Bir yani tek başıma kasamam ben Sprout'u. Zor onu. Eskiden yani kasmak oluyordu da şimdi olmuyor. Eskiden ama oluyordu. <clears throat> Şimdi kanala arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Şimdi ben şurada sen açtıktan sonra cini açacağım.
Şurada zaten Amber, oha tek efsanevi. <clears throat> Amber açacağım. Da bir dakika, yirmi yirmi beş gün daha var. Yani yeni bir karakter için yirmi beş günü yirmi altı gün falan var. yirmi beş yirmi altı gün içerisinde iki tane karakter açabilsem inanılmaz iyi olur. Hatta üç tane açsam bayağı iyi olur. Zaten e, sendin açacağım. Oha. Bu arada arkadaşlar eğer isterseniz bunu alın çünkü çok iyi teklif. Yani ben de elmas var ama almıyorum. Bir kırk üç bin kupa ödülümüzü alalım. üç yüz altı yani. Bu neydi şimdi değil mi? üç bin kupa kutusu iyi be. Hiper şarj kostüm bile gelebiliyor. O zaman arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.